Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTubers Life birinci bölümünü oynuyoruz. Evet arkadaşlar, e, bugün farklı bir oyunla sizinle karşınızdayım. Bugün YouTubers Life oynayacağız, YouTuber oyunu. Ya herkes biliyordur ama e, ben gene sizinle beraber oynayacağım. Bu bir seri olacak arkadaşlar. Artık kaç bölüm olur bilmiyorum. Bitireceğim ama oyunu. Hedefim o. En popüler YouTuber oldum. Evet, bizim bu buraya gelmemiz lazım. Uzun ve zorlu bir yolculuk geçirdim. İşte bu benim hikayem. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi. Şimdi. Ben bay yapacağım. Şimdi saçı şöyle şu olsun, tamam. Bunu kahverengi yapacağım saçını. Gözünü yeşil yapacağım. Ee, ya da kendime benzeteyim, kendime benzeteyim. Ee, ya siyah. Ee, koyu kahverengi var mı? Yoksa da bu iyi. Şimdi üst olarak şöyle güzel bir üst bulmaya çalışıyorum. Bu güzele benziyor. Altında şöyle bir şey giyineceğim. Mavili bir karakter yaptım arkadaşlar. Gözlük takmayacağım. Şimdi biz arkadaşlar e, ne olalım? Süperstar, aç gözlü, sosyal, dahi parti hayvanı. Ben e, viral videoların ustasısın, hırsın daha önce abone için. Aç gözlülük var. Sosyal olalım. Tamam, sosyal olalım. Kanalın hakkında bir şeyler söylemek ister misin? Oyun kanalı zaten. Şimdi arkadaşlar, e, ismim Ali yazalım geçsin. Ama Ali. Kanalımın ismi tabii ki de CodeOyun. Bunu söylemeye gerek yok. Hem sosyal hem oyun şeyler çekerek başlayacağız. O zaman geçelim. Evet, ilk videomu bu odada yapmıştım. Annemle birlikte taşınmak zorunda kaldım. Ve burada pek de fazla arkadaşım yoktu. Bir numaralı YouTuber olmadan önce öğrenmem gereken birkaç şeye bakalım. Şimdi ben biraz oyunu iyi biliyorum. Evet. O zamanlar rafımdaki oyunlardan video çekmeyi seviyordum arkadaşlar. O zaman ilk videomuzu yapıyoruz. Burada Empire Planet iki. Hadi bakalım. Oynayış.
İstasyon bir olacak. Düşük çözünürlükte. Filtre yok. Tek yönlü. Ee, böyle olsun. Ama arkadaşlar ondan önce bir şu ses efektleri çok fazla, bunun ses efektleri. Bunun ses efektlerini azaltalım. Tamam. Bu aşamada bir kart seçerek çözmek zorunda kalacağım. Neyse. Bir gizli eşya buldun. Ee, kutlama çığlığı. Tamam. Bunu arkadaşlar uygun olanları seçeceğiz. Oyuna başlamadan önce ne yapılır mesela? Komik olmayan bir yorum yapılır. Tamam. Enerjimiz bu kadardı, o yüzden bu kadarlık yaptık. Şimdi editliyoruz. Ee, böyle mi daha şey verir yoksa böyle mi? Şu daha güzel gibi arkadaşlar. Bu oyunun bir dahaki ikincisi var. İkincisini de istiyorsanız böyle bayağı böyle bir like istiyorum. Başlık mı eklesek? Ee, yumuşak odak. Başlık ekleyelim. İşle. Evet arkadaşlar, ilgimiz yetmiş altı puan altı. Çok iyi. Ses. Tamam. Evet, videomuz yükleniyor. Hala kanalıma video yüklerken geçen zamanlarda rahatsız oluyorum. Ama şunu söyleyebilirim, görüntülenmelerine ve kazandığı paraya bakmak her zaman heyecan vericidir. Ayrıca zaman yorumlara bakıp iyi iş çıkar, çıkarıp çıkarmadığımı öğreniyorum. Tamam. Ha evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sistem var. Ee, annemiz var bizim ve biz sürekli sınava gidiyoruz. Ve sınava gittiğimizden dolayı hep çalışmamız lazım. Burada da her ay sınava girdiğimde dolayı ders çalışmak zorundayım. Eğer geçersem ödül alacağım. Yaklaşık bir kaç dolar, e, kaç dolar veriyordu? elli dolar olması lazım. Okula gidebilmek için ha, kapının oradan ders çalış diyoruz ve bayağı zaman geçiyor. E, ailemizin, annemizin bize kızmaması lazım. Bizim sürekli böyle okula gidip başarılı öğrenci olmamız lazım bir yandan. Bir yandan da YouTube işiyle ilgileneceğiz. Aynı benim işim gibi. Sınavlarım için hazır olup olmadığımı telefondaki takvimden göre tamam. Buraları geçelim. Mağaza gitmek için evimden ayrılmak zorunda değilim. Aynen online şey yapabiliriz. Yani alışverişe gidelim. Burada bir sürü alışveriş seçenekleri var işte. Amazing. Burada yeni oyunlar satın alacağız arkadaşlar. Ee, burada konsollar bilmem neler. Burada ise bunlar var. Tamam. Video çekmekteki temel tarafım zaten aşinayım. Başlangıç zor geldiğinin farkındayım fakat bir YouTuber olmak, evet arkadaşlar. Ve biz de şöyle bir yüz bin abone oluyormuşuz. Tabii şaka arkadaşlar, o kadar olmamız. <laughs> Şimdi yeni bir oyun al. Arkadaşlarım arkadaşlarım var. Burada görevlerimiz var arkadaşlar. Ve çevrimiçi sohbet. Şurada telefon telefonumuz var arkadaşlar. Bu telefonda arkadaşlarımızın işte ne kadar sevip sevmediğini yüzdelik durumundan görebiliyoruz.
otuz bir Ocak arkadaşlar, biz daha üç Ocak'tayız. Bunu biz yeşil yaparsak art A artı alıyoruz. Yani tam alıyoruz. Şimdi o zaman bir gidelim, bir oyun alalım. Böyle ucuz beğenilen bir oyun var mıdır? Şu oyun güzel gibi. Aldım. Tamam. Yeni bir oyun aldım ve yetmiş sekiz X P geldi arkadaşlar. Şimdi ikinci seviye ulaştan dolayı bir sürü yetenekler geliyor arkadaşlar. Ee, ampuller falan, yani enerjin, enerjimiz artıyor. Burada yeni kartlar şeyi de var arkadaşlar ama şu an, e, mesela el sallayarak merhaba. Bunların hepsi açık ama bunları bu kartlardan çok fazla açarsak enerji seviyemiz düşüyor. Öyle bir sorun var. Şimdi arkadaşlar burada, e, yemek seviyemiz iyi aslında. Ders çalışalım. Bir ders çalış git. Şimdi buna tanıt. Tanıtmaya gerek yok şu an. Tanıtmaya gerek yok. Ee, sonucu göster. Şimdi sıfır nokta sıfır bir dolar kazandık arkadaşlar. Bu çok fazla. Evet. Şimdi arkadaşlar kart geldi. Havalı selamlama. Tamam, bunu koyalım. Açalım. Şunu kapatalım. Tamamdır. Okula geri dön. Tamam. Okula gittik arkadaşlar ve buradaki barımız yavaş yavaş doluyor. Keşke gerçek hayatta da öyle kolay olsa. Şimdi ne yapacaktık? Yeni oyunumuz gelmişti arkadaşlar. O oyunu şimdi oyunu seçelim. Yeni oyunumuz hakkında hemen bir oynayış şey yapalım. Tamam, hiçbir şeyimiz yok zaten. Bilgisayarımız çöp. Ya tabii bilgisayarı ileriki zamanlarda bozulacak gidecek. Onları tamir etmemiz lazım. Bayağı para istiyor. Para önemli. Havalı selamlamayla giriş yapalım şimdi. Tamamdır. Oyun intro sahnesi, eee, komik olmayan bir yorum yapsak bizim için yeterli. Burada doğru yapmamız lazım arkadaşlar her şeyi. Normal oyunda yani mutlu ifade yeter yani. Lan tamam arkadaşlar, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Şimdi şurası, ha, hangisi daha iyi olur ki? Şöyle mi daha iyi olur, şöyle mi daha iyi olur? İkisi de aynı şeyden geliyor da böyle olsun hadi. Şimdi şunu ve şunu koyacağım. İşliyoruz. Bu sefer arkadaşlar yetmiş altıda önce ilgi. Şu anda yetmiş altı ama puanımız arkadaşlar on iki oldu bu sefer. Rekor atladık. Videoyu hemen yeniyorum. Bu barımız yavaş yavaş düşüyor. Ve arkadaşlar Halloween tam güncellemesi olan böyle bir de hayaletler geziyor arkadaşlar. Şöyle. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ee, biraz ders çalışacağız. Yoksa annemiz bize kızıyor. Kızmaması lazım. Bize çünkü elli dolar verecek ve elli dolar mı yüz dolar mı tam bilmiyorum. Verince bayağı şey alabileceğiz. Evet, hemen oldu.
Evet. Şimdi Legend of Giant oynayış. Tamamdır. Şimdi bu yükleniyor arkadaşlar. Bu yüklenene kadar biz bir yemek yemeyelim. Uyuyalım, uyuyalım. Hemen zaman geçsin arkadaşlar. Hemen zaman geçsin. Tamam. Yorumlara bakıyoruz. üç like var. Ne bu videoyu hepsini de anlamadım. Galiba tek izlemek zorunda kalacağım. Kes lan seni. <laughs> Tamam. Şimdi videomuz yirmi sekiz otuz ve şu arkadaşlar şuradaki şey e, hayrandan mutlu e, sembolü. Bu kızgına da dönüşebiliyor az video atarsak. Yani biraz dengelememiz lazım her şeyi. Şimdi arkadaşlar yetmiş dolarımız var. Ya yeni oyun almayacağım. Aa, dur, annem geldi. Annem geldi. Evet arkadaşlar bize sarıldı. Neden? Çünkü biz ders çalıştık. <laughs> Bu hafta derslerine yeterince çalıştın. Böyle devam et diyor. Ha, geçici işlerde bir miktar ekstra. Evet arkadaşlar, çalış menümüz var. Burada da e, belirli saatlerde gidip çalışabiliyoruz para kazanmak için. Bunu yapacağım ama şu an değil. Çünkü şu an ne yapsak? otuz bir Ocağa yaklaşmışız yavaştan. Şimdi o zaman şu ilk oyunu, yani sürekli aynı e, oyunları atarsak arkadaşlar etkileşimimiz azalıyor. Bu yüzden farklı oyunlar atmamız lazım. Evet. Kaydetmeye başla. Kutlama çağlı diyelim. Oyuna başlamadan önce konu dışı bir yorum edebiliriz. Aynen. Normal oyunda mutlu ifade. Yok çünkü başka enerjimiz kalmadı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunları hemen düzenliyoruz. Şöyle daha iyi. Aynen böyle daha iyi. Burada şununla şunu tekrardan yapacağım. Bu sefer ilgimiz biraz azaldı ama puanımız çok arttı. Burada arkadaşlar artık deneyimlerimiz gitgide artıyor. Artınca artık daha da fazla etkileşim, daha da fazla rekor puan geliyor. Şimdi burada arkadaşlar gene yeni görevlerimiz var. Yeni bir oyun al tekrardan. yedi yüz elli X P çok iyi. Arkadaşlarımı ara ve çevrim içi sohbet diyor. Ben bir ders çalışsam mı? Bir dakika. Yemek ye, yemek ye, yemek ye. Şurada arkadaşlar dolap var. Yiyecek. Bir tık asosyal bir arkadaş ama. Tamam, yesin. Şimdi sınava da yavaştan çalışmamız lazım. Burada arkadaşlar çevrim içi sohbet dediği mesajımı seviyorsun bilmem ne. O zaman mesajlaşalım. Mesajlaşalım.
Ha, video yükleyene kadar bekleyeceksek o zaman arkadaşlar son kez ders çalışacağım. Bir fullleyelim o barı. Ondan sonra da bir çalışa gidelim. Biraz çalışalım. Çünkü yeni oyunlar ve bilgisayarımıza yeni ekipmanlar alacağız. Zaten arkadaşlar bu ilk bölüm, o yüzden ilk bölümde çok bir şey olmayacak. Biraz daha oyunu tanımam. Yani video bir yirmi yirmi beş dakika olur diye düşünüyorum. Sonucu geç. beş yüz on bir izlenmiş arkadaşlar. Hadi biz de izleniyor. İzlensek aslında iyi olur. Aboneler yüz üç. Toplam kazanç sıfır nokta yetmiş üç dolar. Bak yavaş yavaş artıyor. Bir tane dislike'ımız var. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Ee, ne yapacaktım ben? Ha, çevrimiçi sohbet yapacaktım. Hemen yapalım birisiyle. Görev. Tamam. Geldim. Şimdi ne ilişki hatta. Ha, şimdi X P'miz yavaş yavaş olacak. Tamamdır. Ben bir çalışayım o zaman. Koşu koşu çalışayım. Ee, dört saatliğine ayakkabı parça yıkayalım hadi. Bu oyun hızlandırma var mıydı? Bilmiyorum. Şu tuş ne? Aynen aynen. Şurada hızlandırabiliyorsun ama. Bu ne? Bu ne işe yarıyor ki? Neyse boşver. Biz böyle devam edelim. Şimdi çalıştık, paramızı aldık. O zaman bir alışverişe gidip yeni oyunlar satın alıyoruz arkadaşlar. Hemen. Şimdi kırk dolar yerine şu otuz beş dolardan bir tane daha alabiliriz. X P'miz de geldi. Çok iyi. Evet, yetenek puanı kazandım diyor, bir şeyler diyor. Arkadaşım geldi. Merhaba Ali, ben oyun oynarken video yapmak istiyorum. Ama nasıl kaydedeceğim düzenlemeyi bilmiyorum. Şimdi bize bir oyun getirecek arkadaşlar ve biz bu oyunla sipariş diyor. Yaklaşık yirmi dolar, çok iyi. Hemen yapıyoruz. Oyun seçiyorum. Şunu yapmamız lazımmış. Hemen oyunu istiyorum. Bunu çekmemiz lazımmış. Hemen çekiyoruz. Evet. Havalı selamlama. Çok iyi. Ana menü. Ana menüde copy koymam diyorum. Ya ne yapalım ana menüde? Bir easter egg buldun. Kutlama çalı. Tamam. Şimdi şunu şöyle yap. Bunu da böyle yap. Hadi bakalım. Şunu da şöyle şöyle ekleyeyim. Video yayınla.
Salon. Master's Hair Salon. Değil mi? Biz doğru oyunu mu yaptık? Mister Hair Salon. Tamam. Hair Salon benim için çok şey ifade eder. Ben kayıt yüklemem lazım. Oyunu sana göndereceğim. Bilgisayardan oynayış videosu diyor. Mesela bazen e, konsolla diyor ama onu yapamayız. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki ilk izlenim var. Ama burada en fazla getiren ben denemiştim. Hangisi? Ortak arkadaşlar. Ortak çok ettiriyor. Şimdi o zaman biz hemen gündelik var. Hmm. Oynayış ilk aynen ilk oynayış videosu çekmek için ilk izlenimi aldım. Uyusun bu arkadaş. Şimdi seviyemiz üç oldu. Artık bu şey daha da fazla oldu. Burada tavsiye, kısa yorum, kısa yorum, kısa yorum alacağım. Kartta da eklemek istiyorum. Kısa yorumu. Tamam. Komik olmayan yorumu silip yerine kısa yorumu ekledim. Şimdi benim bu video yüklendikten sonra arkadaşlar siparişim onaylanacak İnşallah. Ve yirmi dolar bakiye gelecek ve bu çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi biz biraz o zaman ders çalışalım yine. Şu barı fulllememiz lazım ki annemiz bize para versin. Değil mi? Hemen de videomuz yüklenmiş olur. Evet. Şimdi videomuz kaç dakika? Yani videomuz on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ee, birazdan videomuz sonuna geliriz. Bu sefer arkadaşlar iki bin izlenmişiz. Çok iyi. Çok iyi. bir K'da şey aldım. Kart olarak tavsiye alalım. Tavsiye aldım. Tamamdır. Evet. Bu da oldu. yirmi dolarımız geldi. Geldi. Video için teşekkürler Ali. Sana ne kadar sen onu söyleyeceğim. Bu arada birkaç gün önemli oyun toplantısı olacağını biliyor musun? İyi YouTuber'lara tanışabilirsin. yüz dolarlık bir bilet var arkadaşlar. İyi YouTuber'larla tanışıp şey yapabilirmişiz. Oyun toplantısı olacakmış. Dönürsün. Ama bilet yüz dolar, para biriktir. Özel sürüm konsollarının da orada olacağını söylentiler var. Gideriz gideriz. yüz dolar yaparız. O zaman arkadaşlar Game World e, on Şubat'ta daha çok var. O zaman biz bir bakalım alışverişe. Bakalım neler alabiliriz. Burada yeni bir şey alabilir miyiz? Şu an almayacağım. Ama bilgisayarımı daha da geliştirmek istiyorum. Bu yüzden de bir kulaklık aslında alsam. Mesela bizimki şu anki kul- kulağımlık şu basit kulaklık arkadaşlar. Yani bence hadi bunu alalım. Mikrofonumuzu da daha iyi olması için mikrofon da alalım. Bunların hepsi gelsin. Biz bir çalışak o zaman. Çalış. yirmi dolarlarına bir yere de çalış bakalım.
O sonraki bölümde arkadaşlar, ee, sonraki bölümde ne yaparız? Sonraki bölümde arkadaşlar Game World'a gideriz. Ve bilgisayarımızı daha da güncelleştiririz. Ve arkadaşlar böyle bunlar geldi. Artık mesela bir oyun yapacağımız zaman bakayım bir dakika. Mesela ilk izlenim diyorum. Oyun iş diyorum. İstasyon, düşük yönlü. Mesela burada filtre yok. Çift yönlü ve tek yönlü ama çift yönlü arkadaşlar e, şey oluyor. İki kişi ortak şeyi var arkadaşlar, göstermiştim. O oluyor. Burada yükseltte yükseltip aslında kaç dolar ki? iki yüz elli dolar. Çok pahalı, çok pahalı. O zaman arkadaşlar şu, bugünkü bölüm videomuz bu kadar olsun. Sonraki bölümde Game World'a gideriz. Bakarız bilete. Yeni konsollar tanıtılacakmış. Onlara bakarız. O zaman videomuz bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye bye.